Şimdi polis bey, tam olarak olaylar şöyle gelişti.
Gözlüğünü çıkar. Saygılı ol, burası sorgu odası. Niye öldürdün?
Öldürmedim be!
Niye öldürdün?
Öldürmedim ben! Aa!
Olay saatinde neredeydin?
Oradaydım.
Nereden biliyorsun olay saatini?
Çünkü ben vurdum çantayla. Ölmedi be!
Öldü.
Polis bey, bakın şimdi. Olay şöyle gelişti. Biz Sıla'yla gayet güzel güzel yürüyorduk. Paris'e gitme planları yapıyorduk. Her şey çok güzeldi.
Gözlüğünü çıkar. Dinliyorum.
Sonra bir tane Dızo'nun biri çıktı, Sıla'nın çantasını çekiştirdi. Sonra biz de o an korkuyla adama vurduk.
Arkadaşın senin öldürdüğünü söyledi.
Sıla öyle bir şey söylemez.
Arkadaşın her şeyi itiraf etti. Dedi ki senin cinayet senin işlediğini, son vuruşu senin yaptığını, onun hiçbir suçu olmadığını söyledi.
Cinayet nerede?
Kendisini akşam bırakıyoruz. Sen yıllarca bizim muhtemelen misafirimiz olacaksın. Arkadaşın dedi ki Kur'an çarpsın Feride öldürdü.
Biz öldürmedik. Kendi kendine öldü.
Sıla senin öldürdüğünü, hiçbir şey yapmadığını, cezayı senin çekmen gerektiğini söyledi.
Memur bey geldi benim çantamı tuttu. Çekiştirdi. Ne yapsaydım? Al buyur götür mü deseydim?
Arkadaşının dediğine göre hırsız özür diledikten sonra son vuruşu sen kafasına çantası çantanla yapmışsın.
Hı. Özür mü dilemiş?
Feride böyle anlattı.
İnanmıyorum. Öyle bir şey yok.
Söyledi.
İkimiz de öldürmedik.
Dedi ki öldürüşü, vuruşu kafasında, ben dedim ki vurmasın dedim, yapmasın dedim, kafasına vurmuşsun.
Hayır.
Bak Ferideciğim gençsin, otuz yıla yargılanacaksın. Çıktığında altmış yaşında olacaksın.
Biz yapmadık. Bu kadar.
Ya biz bir şey yapmadık diyorum, sen yine anlamıyorsun ya.
Sesini mi yükselttin?
Yo, kendi doğal tonum böyle de benim.
Bir daha yükseltme olur mu?
Olur.
Bu tondan hoşlandım, değiştirmek istemiyorum.
Hı. Hı.
Tamam. Son sözüm bu mu?
Evet, biz yapmadık. Suçlu olan karşı taraf.
Çocuk ölmüş.
Yani ne yapabilirim?
Öldürmüşsün çocuğu.
Öldürmedik.
Öldürmüşsün.
Sadece çantayla vurduk.
Adam benim çantamı çalmış. Sen ne diyorsun ya?
Feride öyle demedi ama sen bilirsin.
Al götür mü deseydim, al götür. İçindekileri de harca mı deseydim adama, ne yapsaydım? Tuttum geçirdim çantayı kafasına.
Hak etti.
Sıla'nın yaptığını söyle, iyi hal indiriminden yarın çıkarsın.
Hayır, ikimiz de hiçbir şey yapmadık.
Yarın bak kimse unutmaz.
Sadece kendimizi savunduk. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bunu hücresine götürün.
İyi bile yaptım, az bile yaptım.
Duydunuz değil mi? Duydunuz.
Bak öldürdüm demiyorum, kafasına çanta geçirdim. Çantayı geçirmekle ölen kim var ya bu dünyada? Çanta geçirdim, çanta.
Sen sesini sesini yükseltme!
Çanta nasıl ölebilir? Ben bir şey yapmadım diyorum. Sen niye bana bağırıyorsun onu anlamadım.
Bana bağırma!
Sen bana bağırıyorsun be ya!
Alın götürün şunu ya! Bununla mı uğraşacağım ben?
Ben kadın komiser istiyorum, kadın memur istiyorum. Ben erkeklerle konuşmak istemiyorum.
Neler oluyor hayatta? Ne kadar öküz bir insan bu ya. Erkek değil mi?
Aa, Feride! Feride! Ne yapıyorsun? Aa, çıkar beni buradan. Biz niye buradayız?
Öküz öküz aşkım.
Biz niye buradayız?
<laughs> Ben anlamadım. Biz adam öldürmüşüz.
Biz. <laughs> O işte yapacağımız şey.
Yani ben sadece çantayla vurduğumuzu söyledim.
Ben de çantayla insan mı öldürmüş ya? Abartıyorlar. Bir de bayılsaymış yani.
Gerçekten. Senin beni sattığını söyledi gerizekalı.
Terbiyesiz. Gelsin onu da öldüreceğim ben, bekle sen. <laughs> Kafasına geçireceğim çantayı.
Gerçek katilleri şimdi gösterdim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aramızda bir demir parmaklık var.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Ama biz suçlu değiliz.
Asla.
Suçlu tipi var mı bizde? Yani.
Biz de sizce suçlu tipi var mı?
Katil tipi var mı yani? Bak. Hiç yok, sıfır.
Yok, sıfır asla. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hapisten son çıkan kazanır çekiyoruz.
Bravo!
Ve yanımda Sıla Dündar.
Bravo!
Hapiste olduğumuza göre çok mutluyuz bence.
Yani huzurluymuş birazcık. Evet, bir sevdim.
Huzurlu. Benim pencerem var.
Penceresiz kaldım anne.
Çıkarsın gibi geldi.
Kız bunu açılmıyor ki.
Aşağı doğru. Ha.
Allah.
Böyle böyle. Buradan gideceğiz. Hadi. Kaçalım buradan.
Dur halledeceğim. Bileklerim düşmeden.
Bak şu yan demir ayağını koy Feride. Yan demir ayağını koy. <laughs>
Merhabalar.
Benim özel alanım burası. Yürü git buradan.
Aa, her yerden çıkacak mı böyle, ben anlamadım ki yani.
Bekle, yanına geliyorum.
Ha gel. Ya bu şey, kolumuzu açsınlar ya.
Gerçekten bu arada bu çok rahatsız ediyor.
Rahat edemiyorum.
Mesela ben şuradan kolumu sokamayacaksam neden bu demir var? <laughs> Dur ben inemiyorum. Artık hapse düştüğümüze göre ilk yarışmamız gelsin.
Hı.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ellerimizdeki kelepçeler hala çıkmamış durumda. Bu yarışmamızda bize iki adet anahtar topluluğu verilecek. Doğru anahtarı bulup kilidi açan ilk kişi kelepçesiz devam edecek.
Oo.
Ve tabii ki de kaybeden kelepçeli devam edecek ama kazanana da sürpriz varmış. O da prodüksiyon halletti. Cezalar ve ödüller prodüksiyona ait. Bunları ben de senin gibi bilmiyorum.
Hmm, bilmiyoruz. Okey. Tamam. Hadi bakalım.
Hazır mısın Sloş?
Hazırım.
Anahtarlarımız gelsin.
Gelsin.
Lütfen. <laughs>
Aa, geliyor bizim deli. Deli bu ya adam vallahi bak deli ha.
Aha geldi benim anahtar.
Kafamıza at, kafamıza.
Kafamıza atsaydık.
Hem bize diyor çantayla adam öldürmüşüz, kafamıza anahtar var.
Oha oha!
Aa, ama çok ayıp yani. Bu kaç tane anahtar var burada yani.
Ama ben hangisini denediğimi de unutuyorum. <laughs> Bileğim acıyor.
Bu anahtar değil, şu değil.
Bu şehrin anahtarı.
Aa.
Aha bir şey, bir dakika. Galiba buldum.
Ya.
Bir dakika de, yapamıyorum ama. Aha buldum. Buldum vallahi buldum, billahi buldum.
Aa.
Vallahi ben kurtuldum.
E ben böyle mi kaldım şimdi yani? Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Gerçek katiller bilerek kazandı.
Benim arkadaşım katil değil.
Böyle katil mi olur ya? Daha anahtarı açamıyorum yani.
Sen bana böyle atmıştın. Al.
Ah. Pardon Kadir.
Evet arkadaşlar, bu yarışmanın kazananı ben oldum.
Tebrik ederim.
Sloş'la karşı karşıya olduğumuz yarışlarda kazanınca çok sevinemiyorum. O zaman ödülüm gelsin. Acaba ne kazandım? Hediyemi bekliyorum.
Ben de böyleyim işte. Böyle. Bir şey diyeyim, bunlar bizi öldürür ha yakında. Kafamıza kafamıza atıyorlar her şey.
Bu mu hediye?
Şimdi ben bir şey söylerim, ne yapacak bu kız bunu?
Al.
Nereye koyup oturacak?
Al.
Heh, işte bu. Devam böyle devam. Çık beni de kurtar buradan.
Gidiyorum Sıla. Allahu Ekber.
Kafanı sok önce. Yavrum oturma, kafanı sok çıkar. Aa!
Çıkamıyorum kız, demir varmış.
Kafan girmiyor mu demirden? Tam vücudunda girer.
Geliyor. Geliyor.
Düşen dur düşen. Hiç şakadan anlamıyorsun ha. Şaka yani, şakacık.
Ben oradan nasıl çıkayım?
Geldim, bekle.
Aa iyi yaptın, güzel, bizde kaldı en azından. Kapat camı, bizde kaldı.
Polis oldum. Hı. Ben bunu niye aldım ki? Bu benim ne işime yarayacak?
Evet yani ne yapacağım ben onu anlamadım yani.
Al al al. <laughs> No, benim hediyem ya. Ben onu kazandım ya.
Aa cani herif!
Aa!
Cani herif seni!
Ben oynamıyorum artık.
Böyle şey olmaz ki ya. Benim şeyim değil mi?
Selam aşko.
Allah Allah, istediğim yere çeker otururum yani. Gel bunu da döndür gel. Gel. Gel döndür gel. Nasıl geçecek bu zaman böyle?
Onu da geçtim. Bizim şu an burada olduğumuzu kimse bilmiyor.
Ee nasıl arayacağız biz? Arayıp haber verseydik bir abi.
Biz avukatımızı istiyoruz.
Evet.
Avukat istiyoruz biz.
Benim yakınlarım burada olduğumu bilmiyor. Benim abim beni merak ederse ne olacak mesela?
Evet.
Koca İstanbul'da beni mi arayacak?
Söyle.
Yan komşudan şikayet var. Birazcık sessiz olun.
<laughs> Daha çok bağıralım o zaman. <laughs>
Evet evet. <laughs>
Tamam, bağırmazsanız size bir fırsat sunacağım. Ama susmanız gerekiyor. Teşekkür ederim.
Kurallara da uyarız böyle yani.
Yani niye uymayalım ki?
Kurallara da uyarız yani.
Allah Allah. Parti mi var?
Var var var.
Was ist das ya? Bu ne ya?
Ocağım söndü, nasıl beladır.
altmış saniyeniz var. Balonlardan birinin içerisinde kağıt var. İlk bulan istediği kişiyi arayabilir.
Hazır mısın?
Evet hadi. Aa!
Allah be.
Aa!
Ya o nasıl patlatmak, elinde ne var senin be?
E yok!
Nerede buldun? Aa. Refakatçini arayabilirsin yazıyor. Ah, okey.
Ana benimki de buradaymış.
Telefon istiyorum. Acun Bey.
Benim enayilik. Neyse Sloş arasın, birimizin birimizden haberi olsa yeter.
Abime söyleyeyim, bütün dünyaya yer zaten o, merak etme sen.
Story falan atar yani yakında.
Süreni iyi değerlendir.
Kaç saniyem var?
altmış mı?
Hayda.
Avukat getirsin.
Alo. Alo abi. Abi bizi hapishaneye attılar ya.
Oo kurtulduk süper be.
Ne nasıl ya?
Ya!
Neymiş çantayla adam öldürmüşüz abi? Ne alaka şimdi? Biz adam öldürebilir miyiz sence?
Allah'ıma şükürler olsun kurtuldun mu sizden sonunda ben?
Ya ne anlatıyorsun ya? Gelip kurtarsana bizi.
Suçunuz ne?
Adam öldürmek işte. Güya biz.
Kimi?
Ama çantamızı çaldı.
Çantamı çalmaya kalktılar. Kafasına çanta geçirdim. Adam da bayıldı öldü diyorlar bize.
Yani ne zaman çıkacakmışsınız?
Çık vermiyorlar bizi.
Çıkamıyoruz.
Gelip kurtarsan ya.
Kefaretiniz ne kadar ben onu ödeyeyim.
Ya abi gibi abi be. Helal olsun.
Adam adam.
Gel de bir konuş şunlarla. Öğren, bizi konuşturmuyorlar. Bizi konuşturmuyorlar.
altmış saniyemiz var, doluyor.
Oğlum parayı parayı söyleyin ne kadar para yok.
Ne kadar istiyorsunuz?
Biz ne kadar istiyorsunuz?
Eğer Ahmetcan Dündar kelepçenin çıkmasını isterse kelepçeni çıkartacağım.
Abi söyle de kelepçemi çıkarsınlar ya.
Kelepçelerin çıkmasını istemiyorum. Video sonuna kadar kalsın. Görüşürüz.
Doldu altmış saniye, kapat.
İnanamıyorum.
Kapat.
İnanamıyorum. Gerçekten.
Tek abim var dedim, onu arayayım dedim. Beni kurtarır dedim, kelepçeler kalsın diyor.
Biz bizeyiz Sıla.
İnanamıyorum. Şoklar içerisindeyim şu an.
Ben senin için anahtar çalarım.
Ya.
Bekle bekle dur dur dur.
Aaaa! Feride! Ne oldu?
Çişim geldi!
İnanamıyorum, altına yapacak kız.
Çişim geldi çişim. Olmaz.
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 Azıcık özel mahremiyet falan ya.
Tuvalete götür beni. Hayır. Tuvalete götür beni. Tuvalete götür beni. Bak şikayet ederim sizi. Bakın beyefendi bunun içi dolu.
Bu ne ya? Bu ne, bu ne?
Ben bunu işeyemem.
Önce iç sonra işe.
Aa.
Önce içeceğim bir de.
Bir tane kadın memur yok mu ya? Bu ne ya? Erkekler çok pis ya.
İyi gel, iyi gel.
Önce sonra işe diyor ya.
Gel, sus yeter ki sus gel.
Vallahi hiçbir şey yapmayacağım.
Bak kelepçeni bağlamıyorum. Yaramazlık yapmayacaksın.
Tamam. Yapar mıyım Sloş?
Asla yapmaz ya.
Öküz müsün? <laughs>
Benim burada ne işim var yani? Ben onu anlamadım. Ben hapishaneye girmekten bıktım artık yani.
Ayda bir kere hapishaneye giriyorum ben herhalde.
Hemen bitti bak.
Yürü yürü Allah'ın cezası yürü.
Hiç de sevmedim şu memuru var ya bak. İnsan değiliz gibi davranıyor bize.
Ay, ay Feride. Bellerim ağrıdı burada oturmaktan.
Ahmet'e kalmadık biz bir kere, tamam mı? Öküz. Yanlış. Onu niye arıyorsun sen?
Ben ne bileyim güvendim ya. Dedim gelir abim beni kurtarır buradan. Çıkarır bizi.
Doğru anahtar mı bu? Yes sir. Öküzler. Erkeklerden nefret ediyorum.
Ben de.
Kafasına geçirecektim çantayı da zor tuttum.
Benim bileğim küçük de öyle açlık deriz. Anahtarı saklayacağım, ver. Tam bileğin küçüktü, ger at yer at. Heh. Ben çok acıktım.
Ben de hiç ağrım kalmadı bak.
Biz bu hallere düşecek insan mıydık ya?
Hay ne alaka yani, ne alaka? Ne güzel dolaşıyorduk, geziyorduk biz yani. Ben onu anlamadım.
Plan yapıyorduk mutlu mutlu.
Heh, haftaya İstanbul'da mıydık onu konuşuyorduk mesela yani.
Yani gel bir tane
Geri zekalı yüzünden.
hapishanedeyiz yani. E sana ne? Sen niye çantamızı alıyorsun? İnsan mı yok?
Hayır aldın.
Bu bize yapılmış bir kumpastı.
Hayır, o nasıl çantayla öldü ya?
Ölmedi o da.
<laughs> Böyle şey olabilir mi? Bu mantıklı mı yani? Çantamda makyaj malzemesi var ya. Bir tane getirmişim şöyle bayılmış oraya. Ben öldüm ya.
Kuş!
Kalkmıyorum.
İnsan gibi davranacaksın dede!
Aç mısın?
Açım.
Yemek getirmiştim, vermiyorum.
Gel gel. <laughs> Gel şaka yaptım gel. İnsan yine anlamıyor bu.
Yemek geldi, oley.
Size de ikişer kutu vereceğim.
Evet.
Kutuların birinin içinde ağzınıza layık leziz bir yemek varken diğer kutuda çok da hoşlanmayacağınız bir yemek var. Dokunduğunuz kutu sizindir.
Allah'ım.
Sorusu olan var mı? Varsa umurumda değilsiniz.
Çok sağ olun memur bey. Teşekkürler.
Erkeklerin geni öküzden geliyor bence.
Kutularınız önünüzde.
Şimdi dokunmadan bir keşif yapmamız lazım Feride.
Koklayacağım.
Ben de.
Kokuyor.
altı, beş, dört, üç. Güzel. Feride aç.
Dalga mı geçiyorsunuz? Ben anlamadım.
Bence bu bir şaka olmalı.
İki limon, iki limon.
Arkadaşlar, limonunuz afiyet olsun.
Aa.
Ben gerçekten açım ama.
Kafalarınızı yukarıya doğru kaldırıp yukarıdan ağzınıza doğru sıkıp ama güzelce sıkıldığını göreceğiz ama.
Hayır, biz ikimiz de nasıl seçtik bunu?
Ayrı ayrı kutu seçtik aslında. Farklı olması gerekiyordu.
Sık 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 sıra sık. Evet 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 tamam.
<laughs>
Benim de
Ay! Kendimize geldik. <laughs> Yani o dürüm yesek ne olurdu? Açız biz burada. Aç aç. Toplama ya. Bırak onlar toplasın. Hem başımıza atıyor hem biz toplayacağız yani.
Ben gerçekten sinirlenmeye başlıyorum ve delirdiğimizi düşünmeye başlıyorum.
Limon yedik burada. Hem içerideyiz hem limon yedik. Bu nasıl bir hayat?
Sana yemek çıkması gerekiyordu ya. Sen nasıl seçemedin? İkimiz paylaşırdık burada.
Sen seçseydin ya.
Birimize çıksaydı ya bari.
Ama çıkmadı.
Sana dedim ki büyüğü seçelim.
Ama ben şey düşündüm, hani büyüklerde aynı şey, küçüklerde aynı şey vardı. Sende farklı, bende farklı olsun. Bölüşürüz diye düşünmüştüm. Yani planım mantıklıydı aslında ama uyanık memur.
Uyanıktı.
Bu memur beni sinirlendirmeye başlıyor.
Bozdu. Bozdu bizi.
Arkadaşlar bu arada bu videoya yüz bin like gelirse Sıla ile birlikte bir sonraki son çıkan kazanır videomuz Deli Odası'nda olacak. <laughs>
Oo, iyice fıttıracağız yani, güzel.
Kafayı yiyeceğiz. Şu anda videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yarışmamız için kötü komiser geliyor.
Yani bir şekilde bizi... Aa! Gel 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 buraya gel. Gel. Bak gördün mü?
Siz tam bir öküzsünüz.
Siz gerçekten bir öküzsünüz.
Bir daha benden habersiz kelepçeni çıkarırsan o su yere değil kafana dökülür.
Ben çıkarmadım, kendi düştü. İyice sıksaydım bileklerimden çıktı. Bu senin profesyonel olmayışından kaynaklı bir şey.
Ben arkadaşıma hak veriyorum. Bu ne? Bu neden var? Bize bir açıklayın.
En uzun süre tutan kazanır. Kaybeden kişi şu anda olduğunuz odayı arayacağı bir odaya gider. Çok daha kötü bir odaya.
O zaman yapıyorum. Hazır mısın?
Evet. Başladı. Başladım süreyi.
Sıla yapamam.
Yaparsın yaparsın.
Çok ağır.
Aşkım beş kilo.
Titriyorum, görmüyor musun?
beş kilo.
Böyle tutuyorum ama.
Tamam olsun, yaparsın.
Sıla.
Onu düşünme. üç kilo.
Görmüş gibi davran.
Acımasız var. Hey, kaç saniye?
yirmi üç saniye.
Feride. Hiç zahmet etmesen ben alırdım oradan.
Yapamadım.
Atarsın falan bir de kafama.
yirmi dört saniye yaparsan kazanıyorsun Sıla.
Çok mu tuttum?
<laughs> Bence az tuttun.
Çok ağır bu arada. Tutunca anlayacağım.
Hadi bakalım başlıyorum.
Hadi yaparsın.
Başlat. Yani
Sıla'cığım. Kurban olayım.
zor. Gerçekten zormuş. Bir şeyler konuş bir yandan. Kafam dağılsın, orayı düşünmeyeyim ben.
Sıla, e, saçlarını ne zaman boyattın aşkım?
Oldu bir ay, boyatmam gerekiyor yeniden. Kaç saniye oldu ya?
Sormadı ki, bir kere kırk saniye falan oldu.
Ciddi mi?
Aa kırk saniye oldu.
İnsan bir söyler dedim size ben.
kırk.
Ya.
Aşkım ben gidiyorum.
İnanamıyorum yani. Kurtaracağım seni oradan. Kendine dikkat et bak. Dokun.
Ya geliyor yine ya!
Dokunmak yok, temas yok, temas yok, temas yok.
Git!
Dokunamaz.
Sıla, Sıla bırakmasın sen.
Temas yok dedim sana.
Aa, Sıla!
Sana temas yok dedim. Götürme beni!
Sıla! Sıla!
Götürme! Bana!
Sıla hayır gitme gitme.
Tekme atarım ha! Çık şuradan. Kendi gelir o. <laughs> Gelme.
Sıla sana geliyor.
Gel. <laughs> Gelme git. Feride kendine gidebilirsin sen.
Ben gidiyorum.
Dokunma kendine. Temas yok ya yeter. Dokunmayacaksın kıza. Kendi gider o.
Ha. Yeter be! Bu ne ya böyle? Oğlum burası kapalı ha. Aa! Ay bu ne ya?
Aa, Feride!
Sıla!
Feride kaç!
İğrenç. İğrenç. Sıla burası çok iğrenç.
İyi misin?
Sılfer yazacağım. Dur, adımızı kazıyorum. Ne oluyor ya arkadaşlar? Bir dakika, bir dakika. Mikrofonum neden alındı? Mikrofonum neden alındı? Bir dakika. Bak git. Aa! Sıla!
Feride!
Sıla! Bak hayır. Hayır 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 hayır. Sıla! Sıla!
Dur Allah kahretsin.
Bir daha bağıracak mısın?
Dur Allah belanı.
Feride bana ses ver.
Sıla.
İyi misin?
Değilim.
Değil misin? Allah benim bildiği gibi yapsın.
Beni buradan çıkarın. Ben burada duramam.
Memur!
Sıla burası çok kötü. Komiser! Komiser!
He?
Başlarım ha sana. Bana bak. Beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme vallahi çarparım ağzına artık yeter.
Arkadaşın suyu yetmemiş, biraz daha su.
Tamam tamam tamam. Tamam, tamam durun artık ya. Bak biz suçlu değiliz. Biz suçlu değiliz. Sıla!
Feride!
Geç.
Yeter artık ya.
Geç, arkadaşını çok özledim, geç.
Vurma Sıla. Bir damarımı attırmayın ha. Yeter be. Ölmedi adam bile ha.
Feride! İnanamıyorum. İyi misin?
İyi miyim sence?
Değilsin. <laughs> Ne yaptılar sana?
Sence iyi miyim aşkım?
Ne yaptılar sana?
Üşüyorum. İki litre su döktüler peşimden aşağı. Ben de duvara...
Pembe tebeşir buldum, Sulter yazdım.
Evet arkadaşlar, son yarışmamıza geldik artık. Sıla'cığım son çıkan kazanacak. Bu yarışmamız son yarışmamız. İlk kim elenirse kaybedecek. Ama bu son yarışmamız bir tık can alıcı bir yarışma.
O ne demek?
Zaten şöyle ki bize elektrik bilekleri verilecek.
E çok iyi.
Ve seviye gittikçe arttırılacak. İlk çığlık atan kaybeder.
İnsafsızsın.
Videoya like atmayı unutmayın.
İçeri mi girmemi istiyorsun?
Yok gelme.
Evet.
Al, al senin olsun. Yakında kolunu koparacak zaten.
Senin bize bir garezin var ha.
Evet bir Ömer dolmuş bize ya bu.
Seni kim tuttu? Alırım ayağımın altına.
Şimdi bir dakika.
Beni sinirlendirmeyin beni. Hazır mısın Sloş?
Hazırım.
yüzde on seviyesinde veriyorum şimdi.
Korkuyorum. Ah!
Bağırma bağırma.
yüzde yirmi seviyesine aldık.
Yeter daha yeter.
yüzde otuza çıkartıyorum şu anda.
Aa.
üç, iki, bir.
Aa! Aa! Bu yüzde otuz değil.
Dur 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 tamam durun. Aa iyi misin? Gitti kızın kolu. Aç al.
Sıla!
Mahvettin kızın kolunu ya. Ya azıcık insaflı olsan ya. Al şunu al al.
Bu yüzde otuz muydu?
Değil de değil de al.
E, elin kayıp yüzde elli dolmuş olabilir.
Bu adalet değil.
Yine iyi savaştın değil mi?
Evet çok iyi savaştın. E ben ne yapacağım burada?
Sen kazandın.
Böyle kazanmayı kabul etmiyorum.
Sarılalım.
Kabul etmiyorum.
Kafamı çıkaracağım oradan bekle.
Görüşürüz aşkım. <laughs> Küçük kafalı slalom kanıtlandı. <laughs> Aşkım.
Seni özleyeceğim.
Ben de seni özleyeceğim.
Kendine iyi bak, tamam mı?
İnsafsız bir sevdaya
Veda et.
Kendine iyi bak, seni seviyorum.
ettim. Görüşürüz Sloş. Bak beni bir daha çekersen var.
Sensiz
Bak ben vururum var ya. Zaten kaybettim.
kendimi hiç kazanmış gibi hissetmiyorum.
Sağ olun, var olun ya.
Penceresiz kaldım anne.
Sıla Hanım buyurun.
Aa, içine şeytan kaçmış galiba senin.
Lütfen. Yani suçsuzluğunuzu kanıtlandığı için buyurun.
Penceresiz kaldım anne.
Tekrar bekleriz.
Suçlu insanlar olabilir. İnsan ol biraz.
Kalınca bazen bir ses duyarsın ama...
Uzaklaş benden.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sıla da zaten çıktı. Sıla kazandı. Sıla'cığım buradan çok çok tebrik ediyorum canım benim. Ben burada kalacağım galiba. Sonumuzu hayır etsin Allah. Amin.
Hani benim gençliğim anne, penceresiz.